Bir gönlü güzelin düş kaçağının ipini koparmış uçurtmasıyla yarışırken umut yüklü kuşlarım, ışıklı tellerine takıldı kanatlarım, ışıklı tellerine. Yağmalanmış bir ömürden kurtulan, buzdağının altında mahsur kalan sevgiyi sabırla aşk yapanın, kelebek kanadıyla baharı getirenin, ısırgan otlarımı söküp temizleyerek bozkırıma gül tohumu ekenin, sevdim dost yüreğini, sevdim. İçtim avuçlarından yaşama sevincini. Uzaktan, çok uzaktan, uzanan ellerinde dört mevsim bahar, yangını, nar çiçeği. Kurmuş aşk sofrasını yolumun ortasına, çağırır beni. Anladım bir bakışta, anladım. Gurbetimin sılasıydı gözleri, gurbetimin sılasıydı gözleri. Yüreğimde sessizce bekleyen bir kanarya başladı şakımaya, başladı. Sustu içimde güz senfonisi ve şimdi gül yüzlü bir çocuğun mutluluk düşleriyle sallanıyor yüreğim atlı karıncalarda, sallanıyor. Masal bu ya. Rivayet odur ki her masalın sonunda üç elma düşer gökten. Biri onu yazanın, biri okuyanın, biri de dinleyip dileyenin başına. Dinleyip dileyenin başına.